Herkese merhabalar, ben Venüs, kanalıma hoş geldin. Umarım çok iyisindir, umarım tatlı süreçlerden geçiyorsundur. Şimdi bugün yine biraz Kasım ayı gündemlerinden bahsedeceğim. Daha sonradan açılıma geçeceğim arkadaşlar. Şimdi özellikle kolektife açılım yapıyorum. Onu söylemek istiyorum. Her videonun başına söylediğim gibi kolektifime açılım yapıyorum. Kolektifime dahil olmak istiyorsan benimle mutlaka etkileşim içerisine gir. Nasıl etkileşim içerisine gireceğim Venüs? Videomu beğen, kanalıma abone ol. Şuraya Instagram adresimi bırakıyorum, tam şuraya. Instagram adresime gelebilirsin. Ayrıca aşağı link bırakıyorum. Aşağı bıraktığım linke gelerek Instagram'dan beni takip edebilirsin. Bir şekilde etkileşim içerisine girersen kolektifime dahil olmuş olursun. Böylelikle kolektifte çektiğim videolardan daha çok mesaj alırsın. Daha çok niyetlenip niyete ortak olursun. Bu da senin hani bir şekilde benim sana rehberlik etmeme, bir şekilde söylediğim şeylere uyumlanmana sebep olabilir. Şimdi bugün normalde video çekmeyecektim ama o kadar çok hani mesaj aldım ki özellikle şu süreçle ilgili, Kasım ayındaki süreçle ilgili ve ilişkilerinizle ilgili sıkıntılı süreçlerden geçiyorsunuz. O yüzden bu videoyu hani çekmek istedim. Biraz da olsun hani düzelir mi veyahut da ne gibi süreçler daha çok yaşarsınız, buna ilişkin video çekmek istedim. Şimdi ilişkilerinizin bozulması normal. Bakın çok normal. Çünkü zaten Ekim ayında bir tutulma yaşadınız. Siz sanıyorsunuz ki Kasım ayına ilişkin bir bozulma bu. Aslında değil. 2 Ekim'de bir güneş tutulması oldu. Geçmiş videolarıma giderseniz orada zaten ben Ekim ayında yaşanacak süreçlerde güneş tutulmasının birçok ilişkiyi başlatıp bitirebileceğini, birçok ilişkide değişim dönüşüm yaratacağını söylemiştim. Şimdi sen Kasım ayında ayrıldın sanıyorsun veyahut da Ekim'in sonunda ayrıldın sanıyorsun, değil mi? Değil aslında. Değil. O güneş tutulmasının etkisi. Bak Koç dolunayı da yaşadın Ekim'in sonunda, o da bitirici etkilere sahipti. 17 Ekim civarıydı. Daha sonrasında zaten Ekim'in son haftası Mars-Plüto karşıtlığı yaşadık. Yani tabii bu kişisel bireysel haritalarında farkı da, hani kişisel bireysel haritalarında etkilendiğin, tetiklendiğin yerler oldu da mesela bir tane danışanım 4-10 aksından etkilendiği için, onunla da dün ya da evvelsi gün konuştuk. 4-10 aksından etkilendiği için annesi mesela sakatlandı. Niye? 4'ten geldi. Ayı üzerinde mesela Ay burcu üzerinde bir Mars-Plüto karşıtlığı yaşadı. Anneden yana sıkıntı yaşadı. Annesi sakatlandı. Şimdi Mars-Plüto karşıtlığı zaten birçok kişinin eğer 1-7 aksı, 5-11 aksı veyahut da işte 3-9'u da kapsar bazen flörtler, ilişkiler falan. Hani bu akslarda yaşıyorsan zaten ilişkilerinde sıkıntı yaşarsın. Zaten hayal kırıklığı yaşarsın. Keza döndüm. Bu sefer 9 Kasım, 12 Kasım, 13 Kasım arası zaten Venüs-Plüto karesi aktif. Venüs-Neptün karesi aktif. Venüs-Neptün karesinde zaten ilişkilerde yanıltıcı etkiler, ilişkilerin bozulması, hayal kırıklıkları, verilen sözlerin tutulmaması gibi durumlar yaşadınız. Yani ilişkilerden çok beklentiniz olmasın. Ben zaten geçmiş videolarda bunu söylediğimi hatırlıyorum. Yani özellikle Kasım ayına ilişkin beklentiniz olmasın demişimdir. Ekim ayında bakın ilişkilerinize dikkat edin. Güneş tutulması birçok ilişkiyi bitirecek demişimdir. Sen sanıyorsun ki Evet, Kasım'da bozuldu ilişkim. Hayır. İlk tohumu Ekim'de atıldı. Bak iyi hatırla. İlk tartışmaları hatırla veyahut da ilk böyle canının sıkılmalarını hatırla. Ekim ayına bir dön bakalım. Neler yaşadın Ekim'in ilk haftası özellikle. Şimdi bu süreçleri anlatmak istedim. Güzel süreçlerimiz var mı? Olacak mı? Herkes bunu çok merak ediyor. Venüs ne zaman düzelecek? Venüs ne zaman iyi süreç olacak? Olacak. Yani olacak ama bir 20 Kasım'ı bulur yani 20 Kasım'a. Çünkü niye? Bir yandan Plüto da artık Oğlak'ta son derecelerinde zorladıkça zorladı. Plüto da bir kovaya geçsin. Bir böyle ortalık bir rahatlasın. Baskı, otorite, işte ne bileyim sıkıntılar. Toplumun da şu an etkisi, enerjisi kötü. Yani toplumdaki kolektif enerji de kötü. Şimdi sizin toplumunuz kötü olursa, yaşadığınız yer kötü olursa, yaşadığınız enerji, birlikte olduğunuz insanların enerjisi gergin kötü olursa siz nasıl bundan iyi bir şekilde nasiplenebilirsiniz ki? Nasiplenemezsiniz. O yüzden öncelikle nedir? Toplumun enerjisinin değişmesi gerekiyor. Toplumun enerjisi güzelleşecek. Bu gerginlik, işte nasıl söyleyeyim, gergin hava, kasvetli hava gidecek ki biraz daha artık böyle daha rahat etkiler havada olsun, etkilerimiz olsun. Biz de o enerjiden nasiplenelim. Şimdi evet, Kasım'ın sonlarına doğru olabilir. Tabii bir de 23 Kasım 16 Aralık bir retro var. Merkür retrosu olacak. Bu Merkür retrosunda evet eksler döner mi Venüs? Eksler döner arkadaşlar. Ama herkesin eksi dönmeyebilir. Bak şimdi sen kişisel haritanda başka bir yerden etki alıyorsundur. Eksin dönmeyebilir. Şimdi yay stelyumlara dönecek, yükselen yaylara dönebilir, yükselen ikizlere dönebilir mesela. Bak bunlar örnek ama kişisel haritan çok çok önemli. Bu yüzden diyorum ya, danışmanlıklarda geldiğinizde orada nokta atışı yapmamız daha önemli. Ya da orada senin haritana bakıp sana gün vermemiz, vade vermemiz, senin haritana göre bir şekilde hareket etmemiz daha önemli. Şimdi kişisel danışmanlık almak için de zaten şuraya Instagram adresimi bırakıyorum. Oraya gelebilirsin. Aşağı sabitliyorum Instagram adresimi. Oraya gelebilirsin. Bana mesaj atabilirsin. Danışmanlık alabilirsin. Doğum haritası danışmanlığı, ilişki analizi danışmanlığı, tarot açılım danışmanlığı, kolektif açılım da yapıyorum ya burada. Onun bireysel açılımı gibi düşün. Açılım yapıyorum ve numeroloji analizi, bu da çok soruluyor. Numeroloji nedir Venüs? Numeroloji sizin doğum tarihinizden yola çıkarak oluşturduğumuz bir kader sayınızı belirliyoruz. Yaşam yolunuzu belirliyoruz. İşte mesela hangi yıllarda daha iyi hissedersin? Bazı yıllar mücadele yılları olur. Bazı yıllar ödül yılların olur. Hangi yıllarda daha güzel hissedersin? Bu yılın enerjisi senin için ne getiriyor? Hangi aylarda daha çok para kazanabilirsin? Hangi aylarda aşk gündemin olur? Bunlara bakabiliyoruz açıkçası. Şimdi evet, açılıma geçeceğim. Biraz ama Kasım ayından bahsetmek istedim ve bu hani sizin bu endişeleriniz, işte Venüs neden böyle oluyor, Venüs çok kötüyüm. Artık o kadar çok mesaj aldım ki yani Ekim'in sonundan itibaren hani ilişkisi güzel giden yok. Sıkıntı full. Hepiniz sıkıntısınız ve danışmanlıklar full böyle sıkıntılı sıkıntılı <laughs> gidiyor. Ben de sürekli teskin etmek durumunda kalıyorum. Aslında teskin edeceğim bir şey de yok. Bunları kadersel yaşıyorsunuz. Ben zaten demiştim bunu. Yani tutulmalar nedir arkadaşlar? Tutulmalar zaten 6 aylık bir sürece işaret eder. Yani yaşadığın güneş tutulması senin zaten hani sağlam olmayan bir ilişkiyi götürmüş demek, tamam mı? Sağlam olan bir ilişkiyi zaten tutulma da yıkamaz, o da yıkamaz, bu da yıkamaz. Tamam, yine sıkıntılar olur ama hani derin yıkamaz. Sonuçta Uzun yıllar evli olan insanlar var değil mi? Mesela 5 yıl, 10 yıl, işte 15 yıl, 20 yıl, bunların ilişkileri neden mesela bitmiyor? Veyahut da neden boşanma yaşanmıyor mesela? Neden? Çünkü demek ki orada yaşanan tarih veyahut da o evlilik birliğinin tutulduğu ya da hani evlilik birliğinin başlandığı tarih güzel bir tarih. Veyahut da o iki kişinin haritasında kalıcı etkiler mevcut ki gökyüzündeki kritik bir açı onu bitirmiyor. O yüzden sizin ilişkilerinizde, partnerinizde bakacağınız şey ki benim de özellikle baktığım nokta şu. O kişiyle uyumlu bir açın var mı? O kişiyle kalıcı bir açın var mı? Evlilik açısı veriyor mu? Veyahut da hani gökyüzünde bir sıkıntılı enerji olduğunda, herhangi bir sıkıntılı bir durum olduğunda kare açı veyahut da karşıt açıda kolay kopabilecek bir etkiye mi bağlı yoksa kalıcı etkiye verebilecek bir ilişki mi? Şimdi bunlar çok önemli baktığımızda. O yüzden ben ilişki analizinde direkt hani baktığım belli bariz açılar var. Onları zaten senin ilişkin veriyorsa senin ne bir tutulmada korkmana gerek var ne de kötü sıkıntılı bir açıda korkmana gerek var, değil mi? Yani böyle bir açıklama yapmak istedim. Şey gibi oldu, basın açıklaması gibi falan oldu ama yani korkmayın, yani değişecek tabii ki de. Şimdi hiç mi ilişki yaşamayacaksın veyahut da hiç mi yenisi gelmeyecek? Gelir. Zaten bu tutulmanın amacı buydu. Yani daha iyisini vermek için söküp aldı götürdü. O yüzden endişelenme. Yani yenisi mutlaka gelecektir veyahut da daha iyisi gelecektir. Şimdi daha iyisini vermek için de gökyüzü çok canını sıkıyor olabilir. Bitirmiş olabilir. Bunu da düşün. Evet. Açılıma geçmek istiyorum. Açılıma geçmeden lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutma. Benden daha çok haberdar olabilirsin. Açılıma geçmeden şunu da söyleyeceğim. Bu ikiz alevler, ruh eşi, karmik bağlantılı ve ruhsal bağlantı ve uyanış ve spiritüel uyanışla ilgili süreçlerin, değişikliklerin, hani bunlar ne gibi süreçlerde yaşanır ve neden, kim neden bunları yaşar? Bunlarla ilgili de video çekeceğim. Hatta bugün belki yine o videoyu çekerim. Bu videodan sonra onu da yayınlayabilirim. Çünkü çok fazla bununla ilgili de soru alıyorum. Tek tek cevaplamaktansa ortak videoyu geçip hani süreçleriniz, özellikle ikiz alevde gelinen süreç veyahut da işte karmik bağlantıdaki ilişkiyle ikiz alev sürecini nasıl ayırırsın veyahut da uyanıştaki insanların aşamaları. Bunlarla ilgili bir derin sohbet çekmek istiyorum. Siz de çok özlediniz. Ben de çok özledim uyanış sohbetlerini. Evet, açılıma niyetleniyorum. Aklındaki kişi, güncel enerji. Evet, en çok sorulan soru Venüs ne zaman düzelecek? <laughs> Venüs ne zaman iyileşecek? Venüs ne zaman bunlar olacak? Neden ayrıldık? Peki. O zaman sorularınızdan gidelim. Bugün aldığım sorulardan gitmek istiyorum. Niyetlendim. Sen de niyetlendiysen ortak niyeti ve kolektif enerjisine dahil olmak için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlara aldım kabul ettim enerjisini aktifleştirmeyi unutma. Evet. Peki. Venüs'e en çok sorulan soru neden bitti? Neden ayrıldık? Bakalım. Neden ayrıldınız? Bakmak istiyorum. Şöyle görebiliyorsunuz galiba. Evet. Bak zaten direkt ya. Direkt şuna bakar mısın? Direkt ayrılık enerjisini veriyor bak. Bu kartı bilir yani çoğunuz bilenler biliyor. Bunu kapağa koyacağım, o yüzden uzun tutuyorum.
Bak direkt ayrılık dedik, ayrılık geldi. Neden ayrıldık? Yani benim de mimiklerim hemen belli ediyor. Şimdi buradaki yakın arkadaşlarım veyahut da işte danışanlarla konuşurken bir esimden, bir sesimden, <laughs> bir mimiğimden artık hani anlıyorlar, cevabı anlıyorlar veyahut da ne demek istediğimi <laughs> anlıyorlar. Artık gizleyemiyorum. Benim profesyonelliğim yok bu açıdan. Yani profesyonel olamıyorum. Direkt böyle belli ediyorum. Yani şimdi burada neden ayrıldık? Direkt sorunun cevabı. Evet, burada zaten dengesizlik. Hani dengesizlik var. Dengesizlik durumumuz var. Bundan ziyade arada bir ara bozucu bir kadın figürü. Ya kadın figürü kesin bak. Onu söyleyeyim. Kadın figürü kesin. Beni dinleyen kesim dişilse, bak beni dinleyen kesim dişilse, dişil enerji ki genelde %80 danışanlarım kadın. Kadın figürlerden size karşı gelecek zararlar veyahut da bu ilişkiye balta vuracak bir kadın figürü. Bu bir karşı tarafın kendi hikayesine göre eş olabilir, anne olabilir, kardeş olabilir veyahut da işte bir üçüncü kişi, yeni tanışılan biri veya geçmişten bir kadın figürü olabilir. Ama geçmiş teması daha çok ağır basıyor. Yani daha uzun süredir tanıdığı biri de olabilir olarak göründü. Onu da diyeyim. Yani böyle direkt hani yepyeni tanıdığı biri değil de uzun süredir tanıdığı biriymiş gibi görünüyor buradaki kişi açıkçası. Onu da diyeyim. Ama bir kadın figürü mü? Evet. Yani yıkımın bundan dolayı olduğu söyleniyor. Yani bak zaten değnek kraliçem geldi ve imparatoriçem geldi. Bunu da belki kapağa koyarım. Bak güzel. İmparatoriçe burada sensin ama değnek kraliçesi. Yani sen imparatoriçe gibi belki değer görmek istiyorsun. Veya tabii imparatoriçe edasıyla bu ilişkiyi yaşamak istiyorsun. Karşı taraftan öyle değer görmek istiyorsun ama arada bir değnek kraliçesi var. Değnek kraliçesi ne der? Der ki benim sağım solum belli olmaz. Ne yapacağım, nerede ne yapacağım da belli olmaz. Her an her şekilde bu işi bozabilirim diyen bir enerji açıkçası. Değnek kraliçesinden ben korkarım, sevmem de. Yani açılımlarımda da geldiğinde sevmiyorum. Çünkü içi fesat olan biri. Yani bu kişiyi belki sen şu an hani kalpten biliyorsun kim olduğunu ama fesat. Yani yalan söyleyen, fesat olan biri veyahut da böyle iftira veyahut da yalan hani enerjisini çalıştıracak biri olabilir. Bu kadın enerjisi ama karşı tarafın enerjisinde görünüyor. Sizin enerjinizde değil. Karşı tarafın hayatındaki böyle bir enerjiden bahsediyor. Bundan dolayı zaten bir takım hayal kırıklıkları ve pişmanlıklar. Yani ayrılık sebebi üçüncü kişinin sebebi olabilir mi? Olabilir. Çünkü bakın zaten gökyüzünde God Lilith terazi kavuşumu. Yani God terazi, Lilith terazi. Zaten üçüncü, yani ilişkilerinizi üçüncü kişiler atlayacak dedik. Yani üçüncü kişilerden veyahut da üçlü ilişkilerden yaşanacak problemler olacak dedik yani. Çünkü niye havada bir Lilith terazide? Yani direkt ilişkilerin ortasına oturan bir Lilith. İlişkiler alanında bir Lilith.
Yani bu Lilith enerjisine gelmiş. Evet, ilişkinizde bir üçüncü kişiden sebeple bir dişil, bir kadın enerjisi, anne, kız kardeş, teyze, hala veyahut da işte eş olabilir. Eski eş olabilir. Yani siz artık onu kendi hikayenize göre yorumlayın. Çünkü bu kolektif enerji, bireysel açılım değil. Şimdi peki ayrılık sebebi bu dişil enerji. Şeyi çok merak ediyorsunuz. Peki bu dişil enerjiyle arası nasıl? Yani o kişiyle arası nasıl? Bu da çok soruluyor bana danışmanlıklarıma. Peki bu kişiyle arası nasıl? Aklındaki kişinin bakalım. Görebileceğiniz şekilde nasıl arası? Bak, bak, bak. Uf. Arkadaşlar kolektifim ayrıldı. Ayrıldınız. Evliler var. Yani evlilik enerjisinde olanlar var. Aynı evin içinde yaşayanlar var burada. Ya da sizin belki hani durumunuz, siz o kişiyle, yani aklınızdaki kişi eşiniz de olabilir. Aynı evde yaşama durumunuz veyahut da böyle sürekli hani aynı evde yaşama, eş, evlilik birliği olmadan aynı evde yaşama durumu olabilir olarak görünüyor. Yani burada kolektif ayrılıyor. Evlilik enerjisi var. O kişiyle arası kötü görünmüyor. Onu da diyeyim. O kişiyle arası kötü görünmüyor. Yani şimdi şey diyeceksin, Venüs ağzından bal damlıyor. Evet ama yani gördüğümü söylemek durumundayım. Şimdi bak ben danışmanlıklarda diyor ama bunu çok seviyor danışanlarım. Ben de bu şekilde olmaya çalışıyorum. Şimdi ben burada derim ki ya o kişiyle arası kötü, şöyle olacak, böyle olacak ki bunu dediğim videolarım da var. Var yani çıktığında söylüyorum. Ama burada gördüğüm enerji o orayla bir şeylerin dengede gittiği veyahut da orayla bir şekilde anlaşmaların sağlandığı. Belki de bak aranızdaki bozukluğun sebebi bu da olabilir. Belki de o kişiyle arası kötüyken sana geldi veyahut da bir şekilde o süreçte hani ikilemde kalıp bir sen bir o durumunu hani idare etmiş olabilir ama karşıdaki kişinin enerjisinde o kişiyle bir birlikteliğin devam ettiği, hala devam ettiği görünüyor. Bu kişi dediğim gibi yani kolektifi ayırıyorum burada çünkü evlilik enerjisi de var, evliler de var aranızda, dikkat edin. Ya siz evlisiniz ya da karşı tarafta bir evlilik enerjisi var ama sürecin devam ettiği, aralarındaki enerjinin devam ettiği görünüyor. Kötü bir enerji göremedim. Yani aklınızdaki kişi biraz politik bir insan da olabilir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Ben enerjisini sevmedim. Aklınızdaki kişinin enerjisini sevmedim. Şu an beni dinleyen kesim var ya çok sıkıntılı. Yani aklınızdaki partnerler sıkıntılı. Ben diyeyim. Duygusal enerjisi peki duygu. Çift deste çalışıyorum biliyorsunuz. Genelde tarot katina ve yardımcı tarot destelerim var. Onlarla da çalışıyorum. Danışmanlıklarımda da öyle çalışıyorum. Peki. Tarot destesinde bakalım. Duyguları sana karşı ama. Sana karşı duyguları. Yani kalbinden geçen nedir? Aklındaki kişi. Haspama bak. Sevilme ihtiyacım olduğunda harekete geçeceğim. Kavuşmak, pişmanlık. Güzel. Bak burada güzel konuştu. Güzel demek bir pişmanlık enerjisi var mı? Var. Bak. Geldi.
Şöyle okuyabilmeniz için. Ne dedi? Çok pişmanım dedi. Pişmanlık enerjisi var. Peki ne dedi? Duygusal olarak sevilmeye ihtiyacım var. Senin tarafından sevilmeye ihtiyacım var. Bununla ilgili harekete geçmek istiyorum. Yani bununla ilgili harekete geçmek isteyen bir enerjisi de var açıkçası. Bak burada net görebilirsin. Harekete geçme enerjisinde olacak. Kavuşmak dileğinde, yani kavuşmak, tekrar bir araya gelip bir şeyleri çözmek. Çünkü pişmanlığı var. Deli gibi pişman. Deli gibi pişman. Pişmanlık enerjisinde, duygularında hani pişman mısın dediğimizde veyahut da neden böyle oldu dediğimde keşke olmasaydı, pişmanlığım var diyen bir enerjisi var. Onu da söylemek istiyorum. Devamında evet, huzur ve mutluluğu ister mi? İster. Harekete geçmek istiyor mu? İstiyor. Yani adım yakındır size. Ben söyleyeyim. Buradaki enerjiden söylüyorum. Ama tabii ki de tarota da soracağım. Adım olacak mı? Veyahut da hani bu düzelme enerjisi veyahut da karşı tarafın size net bir gelişi. Çünkü pişmanlık gördük. Okey. Tamam. Burada demek ki siz yaralanmışsınız. Yaralayıp gitmiş olarak görünüyor. Yani sizin hakkınız değilmiş olabilir. Çünkü kolay kolay hani aklınızdaki kişinin enerjisine pişman olacak bir enerji değil aklınızdaki kişi. Hani böyle hayatında pişmanlık yaşayan veya hani bazı insanlar olur ya, pişkin. Pişkin diyelim. Böyle pişmanlık yaşamayan. Yani böyle kendi enerjisinden pişman olmayan veyahut da yaptıklarından veya yaşadıklarından, kırdığından veyahut da hani yaşattığı şeylerden pişman olmayan insanlar var. Bu öyle değil. Yani bu pişmanlık enerjisinde olan bir insan olarak görünüyor. Onu da söylemek istiyorum. Şu an pişmanlık enerjisi. Normalde pişkinliği var. Evet, gururu, burnu çok havada ama sizinle ilgili konularda, duygusal konularda pişman olmuş olarak görünüyor. Peki. Malum soru. Adım olacak mı? Evet. Adım olacak mı? Üf. Olur. Olmaz değil. Olur ama yani şöyle adım atmayı düşünen bir enerjide, onu da diyeyim yani hemen böyle hayır ya işte adım atmak istemiyorum karşı taraf atsın enerjisine değil, kendisinin adım atması gerektiğini biliyor. Farkında, sadece adımı nasıl atması gerektiğini bilmiyor. Biraz kafasında içsel çatışma yaşıyor olabilir. Hani atıyorum normalde mesaj yolunu, iletişim yolunu kullanıyorsunuz. Mesaj mı atayım ya da direkt gideyim önüne mi çıkayım gibisinden mesela böyle şeyler düşünüyor olabilir. Hani adım atma yollarını farklı düşünüyor olabilir veyahut da nasıl adım atacağını kestiremiyor olabilir. Adım atar mı? Atar. Ona diyeyim, bu enerji adım atacak bir enerji. Vade vereceğim. Birazdan vade vereceğim. Birazdan vade vereceğim. Ama adım enerjisinde böyle biraz kavgalı dövüşü, tartışmalı çünkü. <laughs> Şundan da korkuyor bak, söyleyeyim mi? Yani hani adım atarım diyor ama ben tartışmaya hazır değilim. Şu an münakaşaya hazır değilim. İstemiyorum. Keşke böyle hani her şey böyle hani ileri hareket olur ya videoda, ileri atla. Yani ileri atlama yoluyla keşke böyle bir anda her şeyi hızlı sarsak, ileriye sarsak da şu tartışmalar işte barışma faslını falan hızlı geçsek de her şey eskisi gibi olsa. Yok ya. Yani öyle de olmaz.
Başka ne? Yani başka isteğiniz var mı haspam? Gerçekten. Hani böyle barışma faslıdır, işte münakaşa falan bunları hiç katlanmak istemiyorum. Direkt böyle hani her şey olsun bitsin düzelsin aramız kafasında ama sakın siz böyle olmayın bence. Siz geri durun. Siz zaten duracaksınız. Tılsım dokuzusu, siz sabitsiniz. Yani siz böyle şey değilsiniz. Hani hemen affedecek veyahut da hemen böyle aa tabii gel canım konuşalım. Tabii ne demek ya üzdün. Olur ya bu da kalp yani olabilir. Kırdın ama geçer falan olmayacaksınız. Daha böyle dik duruş. Yani böyle biraz daha bir dinleyeyim bakalım seni. Ne diyeceksin? Teklifini bir göreyim bakalım modunda olacaksın diye düşünüyorum. Evet, vade vereceğim şimdi birazdan. Videoda çok uzamasını istiyorum. Bak bu şimdi kolektif açılım, tamam mı? Vade vermeden önce şunu da söyleyeyim. Bireysel açılım almak istiyorsan kendi hikayene göre. Senin hikayen farklıdır. Ben bilemem senin hikayeni. Kendi hikayene göre açılım almak istiyorsan buraya geliyorsun Instagram adresime. Aşağıda bırakıyorum Instagram linkimi, sabitliyorum. İlk yorumda görürsün. Bu şekilde danışmanlık alabilirsin her türlü. Ayrıca videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutma. Daha çok haber alabilirsin. Instagram'da da günlük, aylık ve önemli tarihlerde önemli etkileri paylaşıyorum. Dikkatli olmanız gereken tarihleri paylaşıyorum. Orayı takip edebilirsin, yararlanabilirsin. Evet, adım olacak mı? Adım. Adım olur da vadesi. Peki, Venüs vade versin. Vade. Ay bu haspam daha düşünecek de olur olur. Ben size söyleyeyim mi? Adım atacak bu arkadaş size. Bak adım enerjisi normalde hep vermem. Videolarımı bilenler bilir. Hani bu gelir size. Adım atacak arkadaşlar ama biraz süreci var. Yani 4 ile 6 vade arası. 4 gün, 4 hafta, 6 gün, 6 hafta. 4-6 gün arası. Bu da olabilir. Kendi hikayene göre yorumlayabilirsin. 4, 14, 16, 26, 24 bu günler olabilir. Retro'da geliyor zaten. Yani retroda her türlü tıpış tıpış geleceksiniz. Yüzleşeceğiz yani. Öyle düşünün. Evet, dörtlü vadeler, altılı vadeler çok önemli. Kolektif ikiye ayrıldı. Dediğim gibi evli olanlar var, hikayeleriniz çok farklı olur. O yüzden sana uyanları alıp kabul ettim. Yorumlara yazmayı unutma. Aldım, kabul ettim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutma. Danışmanlık için adres belli burası ve aşağıda linki sabitliyorum. Yani bu şekilde. Umarım uyumlanırsınız. Çok da gergin enerjiler var, farkındayım. Yani Kasım ayı biraz sıkıntılı arkadaşlar ama bu kadar oluyor yani, demek ki çok da zorlamayacaksınız. Biraz daha kendi halinizde kalın. Biraz daha akışa kalın. Yani teslimiyette kalın. Takmayın öyle herkesi falan. Kendi işinizde gücünüzde kalın. Evet, bu şekilde açılımım. Sizi çok seviyorum. Yani umarım bir sonraki açılımda daha güzel haberlerle gelirim. Daha güzel bir açılım yaparız. Umarım uyumlanmışsındır bu arada. Uyumlandıysan hemen aşağı aldım kabul ettim enerjisini aktifleştirmeyi unutma. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.